Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, karavan yapım videomuzda son aşamamızı anlatacağız bu videoda. Ee, diğer videodan sonra neler yaptık onları göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi üst dolapları e, şeyini kaba alt ve yan kısımlarını yaptık. Mutfak tezgahımız bitmişti zaten. Üst kısmı bitmişti. Yani daha doğrusu yerleri açıldı. <clears throat> Dolapları da bu şekilde yaptık. Bunlara tabi istersek bu mutfak kısmına ya kapak gelecek ya da işte ne bileyim önlerine bir bariyer yapıp buraya tava, tencere, tabak işte neyse onlar konulacak. Bu tarafta da gene bir dolabımız oldu. Bunlara da kapak yapılacak. Bayağı uzunlamasına. Şu kısımda e, zaten elektrik kabloları işte onlar görünmesin diye o kısım var. Onları orayı dolap olarak kullanmayız da işte sigorta kutusu falan gelir. Ne bileyim kabloları örsün diye bir şey yaparız. Ee, daha başka ne yaptık? Banyo alanımızı işte sabit olacak kısmının kapısını yaptık. <clears throat> Bir iki bölme şeklinde olacak burası. Bir tarafı sabit olacak. O sabit kısmı yaptık. Burada ekstra işte şu tavanında bazı ahşaplarla tutturduk ki buraya elyaf döşerken daha rahat bir şey olsun diye. Banyomuz da bu şekilde kabaca. Yani <clears throat> burada arka tarafta lambirlerimizi döşemiştik zaten. Masamızın yeri belliydi. Ee, raflarımız belli. Heh. Şimdi ne yaptık? Tavan lambirlerimizi çaktık. Ee, bunlar da gayet güzel oldu. Lambirlerimiz gördüğünüz gibi bayağı budaksız, temiz şekilde. Dolap gelecek kısımlara tabii ki e, lambiri şey yapmadık. Burada da mekanizma olduğu için o kısmı da değişik bir şey düşüneceğiz. Kapak gibi bir şey yapacağız oraya. Şu banyo duvarının yan kısmına da lambir ile kapattık. Bu da güzel oldu. Orayı da hem duvarı kalınlaştırmış oldu. Banyo duvarı da <clears throat> gördüğünüz gibi hem kontura hem de lambir olmuş oldu. Buraları ben e, verniklemeyi düşünüyorum sadece. Kontur olan kısımlar da beyaz olacak. Yani yine bu şekilde kontur olan kısımlar beyaz. E, Tavanlar da işte gene vernikli. Ayrıca L E D, e, L E D'lerin kablolarını çektim, lambirleri sonra bir daha kıpırdatmamak için. Onlar e, verniklendikten sonra tavana monte edilecek. Şu an vernik olmasın diye torbalara geçirdim bunları. Dolaplarımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi sol tarafta iki tane dolap yerimiz var. Ayrıca arka tarafta da yine geniş bir dolap alanı komple yaptık. Bu yan kısımları sabit olacak şekilde. Buradan evet yan kısımlar sabit olacak şekilde bu tarafları da kullanabileceğiz tabii ki. Yine bu tarafta da e, biraz daha kısa bir dolap yaptık. <clears throat> Çünkü bu taraf baca için kullanacağım. E, bacaya yakın olmasını istemedim açıkçası. Şurası. Evet. Burası bacaya yakın olsun istemedim. O yüzden böyle bir açıklık bıraktım. Yani kapaksız haliyle dolapların görünüşü de bu şekilde. Sonra lambirlerden sonra zaten bayağı bir oturmaya başladı şeklimiz. Şu arkada işte e, şu nişlerin alt kısımlarında iki bölme kaldı. Ve arka bagaj kapağının olduğu bölüm kaldı. Oralara da kapatacağız. E, gerek lambiri gerek kontrayla kapanacak. Arka koltukta kapanmış olacak yani. Bu içlerini de, dolap içlerini de şey düşünüyorum ben. Yani böyle esnek e, bez olur. Ne bileyim sağlam bir, bir e, yani dolap iç kaplaması olur. Onunla tahta kısımlara <laughs> zımbalamayı düşünüyorum ve hani orada ekstradan bir kontra falan kullanmayacağım. İleride bir arıza olur ya da ekstra bir tesisat geçmemiz gerekebilir. Onun için onları <clears throat> şey yapabiliriz. Söküp tekrardan düzenleyebiliriz. Gördüğünüz gibi ekstra şu izolasyonun üstüne de nem bariyeri olarak şu şeyi kullandım. Bu parkelerin altlarında kullanılan üç milim civarı yalıtım izolasyon malzemesini kullandık. O da bir ekstra bir izolasyon sağlayacaktır burada. <clears throat> Yani son durumumuz bu şekilde. Şimdi bugün e, dolap kapaklarına işte ne bileyim menteşeleri falan filan onları bir şekil yapmaya çalışacağım. Yani burada evet bir menteşelerin geleceği yerleri de e, şuraların içlerini oyup menteşe açılma şeylerini daha sonra gösteririm zaten size de. O şekilde.
Bu videomuzda e, bu kadar olsun. Yani lambirilerden sonraki halimiz budur arkadaşlar. E, şey şeklimiz yavaş yavaş oluşuyor. Az bir bölüm kaldı. <clears throat> Sonrasında işte elektrik, su tesisatları, işte cihazların montajı, panel montajı falan onlar kalıyor. Onlara devam edeceğiz. Ee, tabii banyonun izolasyonunu yaparken de video çekmeyi düşünüyorum. Bu değişik bir tecrübe olacak. Tüm banyo yüzeyini elyaf ve reçine malzemeyle kaplayacağız. Yani güzel bir yapı olacak diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. İyi günler dilerim.